Hizaya gir!
Eyvah! Geliyor!
Dikkat!
Nerede bu ya?
Hizaya girin, nasıl olsa bir yerlerden çıkar.
Yürü yürü.
Ula bu herif öküz gibi bağırıyor, karga gibi uçuyor.
Ben demedim mi nereden geleceği hiç belli olmaz diye?
Hanımlar, lütfen hizaya! Tembel herifler, siz de sıraya!
Kızlara gösterişe başladı.
İster misin ip kopsun?
Hanımlar, sizden de rica ediyorum. Evet! Ah! Ah. <laughs> Demek ki kendimizi sağlam ipe bağlayamamışız. Dikkat! Hizaya gel! Evet! Bu ne? Çık böyle, çık! Evet, dikkat!
Ula bu herif ne yapıyor?
Bekle görürsün.
Arkadaşlar, bu yıl zorlu bir yıl olacak! O ne?
Ula bu herif bana kaş göz işareti yapıyor.
Ya öyle.
Evet yapıyor.
Bak hala yapıyor ha.
Sen de ona yap ağam.
Yapayım mı?
Yap yap.
Yapayım ha.
Gel buraya!
Ula bak şuna, hiç utanmıyor musun? Benim gibi ağayı ayağına çağırırsın. Puh!
Puh! Gel buraya!
Peki, kavga çıkmasın. Geldim.
Adın ne senin?
Bana mı değilsen?
Evet, sana.
Demek sen benim adımı bilmiyorsun ha?
Hayır, bilmiyorum. Bilmiyorum!
Dur kız söyle.
Bilmiyorum dedim ya oğlum!
Mümkünü yok ya, nasıl bilmezsin?
Deli etme beni! Bilmiyorum, bilmiyorum dedim!
Demek sen şanlı bile ağanın adını bilmiyorsun ha? Yazıklar olsun sana ya!
Bilo ha? Demek Bilo ha! Soyun!
Ne? Ne oluyor buna ya?
Hadi çıkart diyorum!
Delendin mi sen ya? Ne demek pantolonunu çıkar? Bir erkek adama sen nasıl değilsin pantolon çıkar?
Evladım, beden eğitimi dersi bu. Bak herkes şortlu. Çıkar şu pantolonunu diyorum!
Ağalar pantolon çıkartmaz.
Ulan çıkartıyor musun, çıkartmıyor musun, yoksa alayım mı ayağımın altına?
Ya arvadların gözü önünde olur mu? Bari arkalarını dönsünler ile soyunam.
Dönün!
Ne gülüyorsunuz ula kırolar? Hiç cılbak erkek görmediniz mi?
Dikkat! Sağa dön! Marş marş! Koşuyoruz, koşuyoruz! Hep birlikte kaçıyoruz! Allah!